Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Aile Ağacındaki Değişiklikler serimizin yeni bölümüne geçtik. Bunlar niye böyle, taba basınca niye böyle bulanık çıkıyorlar? Herhalde şehirde olduğumuzdan dolayı. Neyse, etrafta tozlar uçuşuyor. Aman yarabbim, yine mi kirlendi bu ev? Birazcık Edward'ı kamera kapalıyken Edward'a para kazandırmaya çalıştım. O arada da eşya aldım evimize. Çok şükür artık bir mutfağımız var. Şöyle de bir bilgisayar masamız ve bilgisayarımız, kitaplığımız falan var. Bir de satranç masası aldım. Çünkü biz yine bir terfi aldık kamera kapalıyken. Şimdi diğer terfi için de mantık becerimizin 4 olması gerekiyormuş. O yüzden ben de dedim ki satranç masası alayım. O arada da Pearl gelmişti. Pearl'le beraber şu an satranç oynuyorlar. Bu kadar mıydı satrancınız? Ne oldu? Niye dağıldınız? Neyse, Pearl'le beraber satranç oynuyorlardı ama olmadı. <laughs> Biraz daha oynar mısınız lütfen? Bu arada Pearl hamile kalmış. <laughs> Baksanıza. Hatta bakacağım kaçıncı trimesterında. Bakalım bakalım. İkinci trimester. <gasps> İkiz mi? Aman Allah'ım. İkinci trimester'da ve 2 tane kızımız olacak. <gasps> Allah! Asla yani iki çocuk büyütebilecek bir apartmanda yaşamıyoruz şu an. Bir dairede yaşamıyoruz. Yani şu durumda ben Pearl'ü yanıma alırsam çocukları sığdıramayız ki bu apartmana. Ne yapsak bilmiyorum ama çocuklardan da çok ayrı kalmak istemiyorum açıkçası. Ya Pearl'ün de doğumuna az kalmış ya. Ve Pearl'ü yanımıza almadan Pearl doğurursa isimlerini biz koyamayacağız çocukların. Ne yapsak, alsak mı Pearl'ü buraya? Çocuklar toddler olana kadar burada yaşarız. Sonra bir şeye bakarız artık. Bilemedim şu an. Ay, kafam çok karışık. Sen bunu oynamaya devam et. Bugün yapacağın başka bir şey yok Edward. Biraz skill'lerini arttıralım hem de. Ne yapsak ben de bu arada düşüneyim ya. Neyse, Edward onu bir bitirsin, ondan sonra gelsin uyusun madem. Çünkü enerjisi bitecek muhtemelen. Saat de geç oluyor. Biz yarın işe gidecek miyiz? 10 saat sonra da işe gidecekmişiz. Terfi alamayacağız 4 yapamadığımız için. Neyse, bir gün gidelim bari işe de. Tamam. Şimdi muhtemelen hijyeni de azalmış olacak. Gel bir duşa girsen Edward. Ondan sonra gel bir yat bakalım. Günaydın. Edward uyandı ama depresyonda adamcağız. Çünkü bir yakınını kaybetmiş. Hatırlamıyorum. İnanın kimin öldüğünü hatırlamıyorum.
Aa, Emma ölmüştü. Evet, annesi öldü. Ay evet ya, Emma ölmüş, doğru hatırladım. Çok üzgünüm şu an. Neyse sen bir kahvaltı hazırla. Pankek yap. Yani ne yapsak? Ben hala kararsızım. Ay bir saat sonra da Edward'ın işi başlıyormuş. Yine yetişemeyecek. Pankeki pişirecek gidecek galiba. Neyse bir gitsin gelsin. Ben biraz daha düşüneceğim. Eyvah. Tam zamanlamaya bakar mısınız? Elektrikler kesik. Tam zamanında pişirdi yemeği. Yine her yer çok tozlanıyor ya. Edward gitsene işe. Tanvi yeter artık. Bizi arayıp durma. İnanır mısınız Tanvi 3 kere aradı ya. 3 kere. Date'e çıkalım, oraya gidelim, buraya gidelim. Ay fenalık geldi Tanvi'den artık. Ya çok üzgünüm. Şunu değiştireceğim. Yani şu an çünkü evimiz çok pis. Bu arada alacağım arkadaşlar. Eve alacağım. Şurayı bir temizle Edward. Bunu da hatta başlatalım. Bizim faturamız mı geldi? Yok, gelmemiş. Ey Pearl. Ay doğurdu doğuracak bu kız ya. 3. trimestre gelmiş. Takılmak ister misin diyor Lilian. Takılalım. Ama Tanvi'den kurtulmamız lazım ya. Tanvi gerçekten, hele bir de Pearl'ü de zaten alacaksak eve. Gel biz de oynayalım. Bizim Tanvi'den kurtulmamız lazım. Aa düştü Lilian. Gel bir Lilian'la oyna. Sen oyna. Aa Lilian'a bak ne yapıyor. Biraz daha oynasana. Lilian'la oyna işte. Bebekler de olsun bari, ne yapalım. Dediğim gibi burada biraz vakit geçiririz. Ondan sonra da yapacak bir şey yok artık. <laughs> Mecbur taşınacağız. Yani hani bu Bust the Dust azalmıştı. Niye böyle oluyor anlamıyorum ben. Çok sık geliyor tozlar. Hiç de azalmamış yani. Şu logic skill'imizi bari ya bir bölümde. Hah, Pearl. Pearl gelmiş yine. Biz Pearl'e anahtarımızı vermiştik ya. Ama gelmedi. O zaman bari şu mantık becerimizi 4 yapalım. Bugün çok boş geçti. İşe gittik ya. Günaydın. Edward işe gidiyor. Hayda. Bir görüşemedik. Sürekli işe gidiyor Edward bu bölümde de. Edward bir işe gitsin, işten gelsin. Ondan sonra Pearl'ü çağıralım. Ama önce şuradan bir poster moster falan toplayalım. Kar küresi toplayalım gelince. Dürüst olsun ya. Gelince önce bunları toplasın da. Hijyeni de çok az. Sonra da artık Pearl'ü alacağız yanımıza. Yapacak bir şey yok. Öbür bölümde de taşınırız buradan. Oley! Yaşasın. Aa Pearl'e bak. Bize mesaj attı. Date'e gidelim mi diye. Tamam. Sinemaya gidersiniz de biz management'tan devam edelim. Investor değil de. Gerçi bu da daha fazla veriyormuş ha para. Neyse management'tan devam edelim biz. Oley be!
Yaşasın, promosyon aldık. Çok mutluyum. Hijyenimiz hiç yok yalnız Edward. Bir saate film izlemeye gideceksin de kokarak mı gideceksin? Oh be. Sonra gel hemen bir duşa gir. Tamam. Onları satarız şimdi. Şimdi bir bakayım bunlar ne kadar. Artık şunu satabilirim. Tozu kapattım nasıl olsa. 219. P. Ya hayat amacımızı tamamlamamıza o kadar çok var ki. Nasıl tamamlayacağız bilmiyorum. Evet, sinemaya gidiyor şu an Pearl'le. Gitti de geldi bile. Tamam, o zaman Pearl'ü buraya çağırıyorum. Ben ve Pearl'ü artık yanıma alıyorum. Ne yapayım? Kızı öyle bırakamam. Ya bu apartmanın da bu olayını sevmiyorum işte ya. Sürekli birileri geliyor, duyan geliyor, duyan geliyor ya. Pearl zaten burada. Bak. Carla da geldi. Bravo. Hepiniz gelin. Pearl nerede? Bir Pearl gelmedi. Şu yemeği de yiyeyim bari. Pearl zaten burada diyor ama... Yok. Ha, burada işte. Neyse duşunu yapsın da öyle gelsin. Ay bu pankek de kokmuş. Ben senin yerinde olsam yemezdim Lilian. Ne yiyor? Pankek yiyor, evet. Tamam. Banyoya ihtiyacım var. Banyonu kullanabilir miyim diyor. Tabii ki kullanabilirsin. Benim banyom senin banyon olacak birazdan zaten Pearl. Herkes burada Edward. Niye uyuyorsun sen? Ne yapmamız gerekiyor? Karizma skillimizi, mantık skillimizi arttırmamız gerekiyor ve iş aramaları yapmamız gerekiyor. Bunu bir yapalım. Dur, bunu bir yapalım. Evet, bunu bir yapıyoruz. Ay Carla, teşekkür ederim. Bulaşıklarımızı yıkıyor. Tamam, bunu yaptık. Şimdi Pearl'ü bir daha çağıracağım. Pearl gelir misin? Pearl doğurmuş. Şaka gibi. Kerry ve Leyla diye... Ya ben bunların ismini değiştiririm ya. Değiştiririm ben bunların ismini. Güle güle. Carla'cığım sen de gider misin? Biz de şurayı bir toplayalım. Pearl zaten... Ha, Pearl'ü bir çağır artık ya. Uyumuyorsa. Kadın doğuma gitmiş ya. Yetişemedik. Gel şunu oyna Pearl gelene kadar. Ha, tamam. Şimdi Pearl'e önce bir evlilik teklifi edelim. Hiç romantik değiliz ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Gecenin 10.30'unda pijamalarımızla da Pearl'e evlilik teklifi ediyoruz. Benimle evlenir misin Pearl? Ya Allah. Çekemedim. Fotoğraf çekeyim dedim ama. Kabul etti.
Tamam, nişanlandık artık. O zaman Allah. <laughs> Edward'ın suratına bakar mısınız? <laughs> Çok komik. Neyse biz bir de şey diyelim. Buraya taşın diyelim. Oo, sentiment kazandılar. Kızlarımızı da getir, onların ismini değiştireceğim ben. Tamam. Tabii ki kızlarımız da geliyor. Bir de 20.000. Arkadaşlar bizim çocuğumuz var. 10.000'inizi alabilir miyiz? Ya da şöyle düşünürsek 20'yi 3'e böl. 21 desen 7.000 simoleon'u alalım biz. Tamam. Tamam. Kızlarımız da geldi. Allah'ım bir anda 4 kişilik bir aile olduk ya. Aman Allah'ım, kızlarımızı da nereye koydu <laughs> oyun? Ay, nasıl sığacağız biz bu apartmana? Biriniz de şurada durun madem. Kızların adını değiştirebilir miyim ya? Evet. Ağlama ağlama. Gel bir besleyelim seni. Çocuklarınla bir tanış. Onlar senin çocukların. Gel. Sen de bir besle. Sen ne iş yapıyordun? Mimar mıydın? Evet. Ay biz sana bir iş bulalım dur. Buraları atlarım ben zaten. Room Renovation 540. Tamam 540. Buna gidelim de biz. Bize para lazım. Öbür bölümde yani taşınacağız buradan. Altını bir değiştirelim. Ya inanamıyorum, bir anda 2 tane kızımız oldu ya. Bir de sallayalım. Tamam. Çocuk kayboldu çocuk. Aa. Keri kayboldu. Bu ne ya? Şaka mı bu? Aa, şaka gibi. Neyse Edward sen yat. Senin de ne yapman gerekiyor? Hiçbir şey yapman gerekmiyor. Bebeğimiz kayıp. Bebeğimiz nasıl kaybolur ya? Çok saçma. Ne istiyormuşsun? Vuhu mu? With someone ne ya? Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun. Norman'la falan konuşmuyorsun. Sen de uyuyorsun. Günaydın, günaydın. Bebeğimiz hala kayıp. Bebeğimiz nerede ya? Niye kayıp bebeğimiz? Allah'ım çıldıracağım. Bebek kayıp, şaka gibi. Bu nasıl iş? O çocuk da ağlıyordur şimdi. Edward da uyandı. Edward sen bir tuvalete git de. Sen bugün işe gidecek misin? 3 gün mü? Karnın da açmış ama. Bebek ağlıyor. Acıkmış olabilir mi? Sonra bir meyve salatası hazırlayalım. Sen işe gidecek misin canım? Edward'la bir sentiment kazanmışlar. Oo, derin bir aşk ve bağ varmış aralarında. Tamam. Keri zaten yok ortalıkta. Ben niye böyle olduğunu anlamadım ya.
Hiç daha önce böyle bebeği kaybolan var mıydı? Bir bakalım. Yarın doğum günleri. Biz bu çocuğu nasıl büyüteceğiz? Öbür bölümde Edward'ın doğum gününü kutlarız. Pearl gidiyor. Tamam, tek gönderebiliyormuşuz. Tamam. Tek gönderebiliyorsak süper. Biz onu tek gönderelim. Gitsene kızım. Go to work hadi. Hah. Sen git. Pearl sen sıkı çalış. Tamam, sen de bunu buraya koy. Bunu da temizle. Şimdi birazcık artık skilllerimizi arttıralım. Bari 3 gün işe gitmeyeceğiz. Şunları dolduralım. Karizma ve mantık becerimizi dolduralım. Zaten karizmada 5 olmuşuz. Yani bir tane arttırmamız kafi. Darling Montgomery. Bu kimdi ya? Yok istemiyorum. Bu bizim bir akrabamız ama kim bilmiyorum. 2 gün. Tamam. Bebekler de ağlamıyor. Tanvi <gasps> Quick Woohoo diyor. Ya ben Tanvi'den ayrılacağım. Gideyim de ayrılayım bari. Ya of, çok komşu geliyor ya. Valla böyle olmuyor. Aşırı komşu geliyor bu eve. Ay yeter artık ya. Nişanlandınız tebrik ederim diyor hala. Ona rağmen Woohoo'ya çağırıyor bizi. Tamam, bu Tanvi ile. Sen herhalde acıktın. Sonra sana bir sarılalım. Bakar mısınız? Yalnız. Keri'ye hiçbir şey olmuyor. Sürekli yeşil. Ama beşikte yok. Vallahi hiçbir şey anlamadım ben bu işten. Yalnız size bir şey söyleyeceğim. Bakar mısınız? Noah'ya bakın. 2 tane eş eskitti. Eskitti derken tövbe estağfurullah. 2 tane eşi öldü. Hala kendisi yaşıyor ya. Neredesin Tanvi? Çok şükür buldum Tanvi'yi de. Kendisi yok. Kreşe gönderildiler falan diyor. İnşallah geldiğimizde kızları buluruz. Tanvi'yi ben bir buraya çağırayım. Bu arada aile ağacımıza bakacağım. Aile ağacımız o kadar karışık ki anlatamam size. Gel bir Tanvi. Buraya gel, seninle konuşmam lazım. Biraz da zaten çocuklar kreşe giderse belki düzelir diye geldim buraya. Aa, kalbi kırık. Ne olmuş ki? Bir şey söyleyeceğim. Aa, Romans Festival'e çağırıyor Lilian'da. Allah'ım, herkes bizim peşimizde. Bu Tanvi ile ilgili bir... Tanvi bekar mısın sen? Bekarmış. Tamam, gel bir ayrılalım artık. Yapacak bir şey yok. Ha, zaten birlikte değilmişiz ki biz ya. Tamam, o zaman arkadaş kalalım diyelim. Tamam, sadece arkadaş olalım mı diyelim Tanvi'ye. Eski defterleri kapatıyoruz şu an. Çok üzgün. Neden o kadar üzgün? Depresyonda. Tamam, bitirdiler. Artık bizi Quick Woohoo'ya falan çağırmazsın herhalde. Buralarda acaba kazabileceğim bir şey var mı ya? Bir iki para kazansam gelmişken buralara. Taş maş falan var mı ki? Zaten yağmurda da ne yapacağım ki? Tamam, ben bir şehir merkezine gidiyorum Tanvi. Görüşürüz. Evet, buralardan bir poster mostar toplayabilir miyim diye bakacağım.
Ama toplayamıyorum. Yok. Burada olmuyor ya. Yine kendi yerime gideyim bari. Buradan asla poster bulamıyorum. Çok kötü değil mi? Pearl hala işte mi? Ne kadar uzun sürdü işi. Tamam, eve gidiyorum. Şurada kendi mahallemden toplayayım bir poster. Bir de şuradan kar küresine bakayım. Ondan sonra kızların yanına bir gideceğim. İnşallah düzelmiştir Kerry. Düzelmemişse sıkıntı. Ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten. Ve yarın onlar toddler olacaklar. Romans Festival'de burada. <gasps> Bunları topla. Hepsini topla. Satarız. Yani ekeceğimizden değil, satacağız sadece. Tamam tamam, hepsini harvestle. Toplayalım hepsini de. Kar küresi kalmadı mı? Kar küresi yok. Kaldı mı bir şey? Topla hepsini. Edward topla. Aferin sana. Neler topladın? Tam bir şey kalmadı herhalde. Tam boş ver, sulama. Hadi eve. Geldim. Ay gelmiş çok şükür. Keri ile biraz ilgilenelim. Demeye korkuyorum. İlgilenmeyeceğim, vazgeçtim. Keri'ye dokununca Keri gidiyor çünkü. Bir de hijyenimizi arttıralım. Harry... Ya Keri'yi direkt büyütsek mi acaba? Vallahi korkuyorum ya. Bir şey olacak diye. Kızım sen ne zaman geliyorsun Pearl? Ha geliyormuş. Tamam. Yarın kızları büyütelim. Ondan sonra bu bölümü burada bitireceğim. Öbür bölüme muhtemelen taşınmış oluruz. Oo, promosyon aldık. Süper. Oh oh. Çok iyi oldu bu. Oo, onun da fanı yokmuş. O zaman bir vuhu patlatırsınız siz. Hadi bebekler uyuyorken. Keri zaten hep yeşil. Tamam, güzel oldu. Bu Edward'ın aldıklarını da ben bir satayım. Ne topladıysa artık. Gel bir vuhu yapın. Siz fanınızı arttırın. Oo, 408 mi? <gasps> Ya ben bundan bir tane bıraksam ama Pearl eker. Ha evet evet, Pearl eker. Biz Pearl'e bir hediye edelim şundan. Gerisini satarız. Tamam Edward. Sen şimdi hiç davranma. Gel bir Pearl'e hediye ver. Nerede nerede nerede? Evet. Şu tamam, bundan bir tane ver. Sonra bebeklere bakarsınız. Zaten onları büyüteceğiz. Tamam. Pearl'e ben bunu ektireyim. Gerisini satıyorum. Bunu da hadi satalım. Bunu da satalım. O da bize gül verdi. Pearl sen bunları ekersin. Neyse ben sana bu gülü tekrar veririm. <laughs> Tamam Edward, hadi bak sen. Acıkmıştır yazık.
Keri hiç ağlamıyor yalnız, farkında mısınız? Tamam, şimdi ne kalmıştı? Tamam, mantık becerimizi ilerletmemiz gerekiyor. Birazcık ilerletelim, sabah görüşürüz. Evet, günaydın. Biz uyandık. Bu çocuk sürekli ağlıyor yalnız. Dur bir onu sallayalım. Karnı acıkmış olabilir mi? Keri de asla ağlamıyor. Keri'ye bir şey oldu ya. Neyse, ben şu çocukları büyüteceğim. Çünkü bugün doğum günleri, size de göstereyim. Aynen, bugün ikisinin doğum günü. Tamam. Onları bir büyüteceğim. Muhtemelen yarın gideceğiz ya işe. Ben bugün şu mantık becerisini 5 yaparım. Yine muhtemelen kamera kapalıyken Edward terfi alır. Evet, çocukları bir büyütelim. Ondan sonra çünkü kaydı bitireceğim. Meraklı bir çocuk oldu. Zaten isimlerini de dediğim gibi değiştireceğim. İyi bir fotoğrafınızı çekeyim. <laughs> Edward, çok mutsuz görünüyorsun. <laughs> Francesca. Aa, Francesca da çocuk olmuş. Seni de bir büyüteyim. Emma'nın hayaleti de hediye gönderdi. Allah'ım, tüylerim ürperiyor ya. Neyse, hediyeleri toplayıp satayım ben bari. Evet. 2, 3. O da Silly oldu. Bravo. Ay, seni yerim. Ama ben tabii tiplerini değiştireceğim bu çocukların. İkisinin de siyah saçlı olması. Aa, gözleri gri mi onun? Aa, gözleri çok güzel ama diğerinin saçlarını bilmiyorum. Neyse, ben zaten çocukları değiştireceğim dediğim gibi. Tamam, o zaman arkadaşlar ben de bu bölümü burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi ikizlerimiz oldu. Öbür bölümde muhtemelen taşınmış oluruz, evleniriz. İşte öyle devam ederiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.